Sayın Başkanım, değerli ağabeyim Muhittin Böcek, sizleri çok seviyoruz. En kısa zamanda iyileşip birlikte yine güzel konserlerde, güzel günlerde buluşmak dileğiyle acil şifalar diliyorum.
Başkanım merhabalar. Ee, çok geçmiş olsun. Ee, bu zor süreci de atlatacağınızı çok iyi biliyorum ve daha çok büyük ve güzel işler yapacağınızı çok iyi biliyorum. Ee, Kolpa Grubu ve şahsım adına çok geçmiş olsun diyorum tekrardan. Sevgiler ve saygılar.
Sayın Başkanım, içinde bulunduğunuz durumu ve bu hastalığı yeneceğinize dair içimizde hiçbir şüphe yok. Ee, bir an önce sağlığınıza kavuşmanızı dört gözle bekliyoruz. Ee, en yakın zamanda sağlıklı bir şekilde, sağlığınıza kavuşmuş bir şekilde sizleri aramızda görmek için gün sayıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar tekrar çok geçmiş olsun.
Sevgili abicim, Muhittin abicim, e, seni tekrar aramızda görmek gerçekten e, bize büyük bir armağan oldu. Çok teşekkür ederiz bu azmin için. Dualarımız seninleydi. E, Allah sevdiklerine ve bize bağışladı. E, tekrar kavuşmak, e, kucaklaşmak dileğiyle. Seni seviyorum.
Antalya'nın aydın yüzü, Torosların yürekli evladı, çok kıymetli Muhittin Başkanım. Sadece Antalya'nın değil, Türkiye'nin kalbi sizinle. Çok kısa zamanda sağlıklı günlerde görüşeceğiz. Sizi seviyorum.
Çok kıymetli abim Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek. Allah şifanı versin. Bu günler tez zamanda geçecek inşallah. Tekrar sizinle Antalya sokaklarında beraber kol kola yürümeyi özledik. Hep beraber yürüyeceğiz inşallah. Hürmet ediyorum.
Antalya'da tedavi gören Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e acil şifalar diliyorum.
Sevgili Muhittin Başkan, belki de uyuyorsun bu videoyu ben kaydettiğim zaman ama aklımız, fikrimiz, kalbimiz, iyi niyetimiz bu süreç boyunca hep seninleydi. Biliyorum görünen düşmanlarla çok kolay baş edersin ama bu sefer görünmeyen bir düşman geldi. Ama bunu da yeneceğine ilk andan beri, duyduğum andan beri inancım tamdı. Şimdi de zaten çok şükür iyi bir noktaya geldi. Daha çok yapacak iş var, daha çok yaşanacak hayat var, mücadele var. Bunu da böylece atlatmış oldun. Geçmiş olsun sevgili başkan.
Sevgili Muhittin Böcek, çok geçmiş olsun. Ben inanıyorum ki eskisinden çok daha sağlıklı bir şekilde makamınızda olacaksınız. Gene çok güzel konserler yapacağız. Tekrar geçmiş olsun.
Sevgili dostum, değerli başkanım Muhittin Böcek. Ee, sana bir şey olmayacağından hiç şüphem yoktu. Çünkü sen çok güçlü bir insansın. Sen gerçekten neler üstesinden geldin yıllardır. Hem siyasette hem reel hayatta. Ama e, bu hastalık tabii riskli, tehlikeli bir hastalıktı. Ben bunun da üstesinden geleceğini biliyordum. E, sana bir şey olmayacak, güçlü bir yapım var, bunu biliyordum. Allah seni bize ve sevenlerine bağışladı. Hoş geldin tekrar görevine. Seni seviyoruz.
Bütün dileklerimiz sağlığınıza bir an önce kavuşup aramıza dönmeniz yönünde. Ee, acil şifalar diliyorum. Çok çok geçmiş olsun tekrar, saygılar.
Sayın Başkanım, çok çok geçmiş olsun. Acil şifalar diliyorum size. En kısa zamanda sağlıklı günlerde görüşeceğimize inanıyorum. Dualarımızdasınız. Tekrar geçmiş olsun.
Kıymetli başkanım, ilk günden beri dualarımız sizinle. İnşallah eski sağlığınıza tekrar kavuşursunuz. Biz o güzel günlerde tekrar bir araya geliriz. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Çok üzgünüm bunu yaşadığınız için ama bütün bunları yeneceğinize eminim. Güzel haberlerinizi de almaya başladık. Çok mutluyuz bu sebepten. Sizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.
Sevgili Muhittin Böcek, çok geçmiş olsun. Sizi bir an önce eskisinden de sağlıklı bir biçimde makamınızda görmek istiyoruz.
En sevdiğim kentin, çok sevdiğim ve saydığım belediye başkanı Muhittin Böcek. Çok geçmiş olsun diliyorum. Çok güzel haberlerinizi aldık. En kısa zamanda demek ki Antalya tekrar güneşine kavuşacak. Geçmiş olsun diliyorum.
Merhabalar sevgili Muhittin Başkanım. Öncelikle çok büyük geçmiş olsun dileklerimi yolluyorum size ve acil şifalar diliyorum. Bir an önce sağlıkla aramıza dönmenizi, ailenizle, sevdiklerinizle bir arada olmanızı umuyorum. Sevgi ve selamlarımla görüşmek üzere.
Sevgili Muhittin Başkanım, çok geçmiş olsun. Geçmişler olsun. Sen ne zorlukların üstünden geldin. E bunun da üstesinden geleceğin zaten aşikardı. Seviyoruz seni başkanım. Tekrar çok güzel işler yapmak için seni koltuğuna, görevine bekliyoruz. Öpüyorum.
Muhittin Başkanım, çok geçmiş olsun. Tüm dualarımız sizinle. Ee, inşallah en kısa zamanda tekrar görevinizin başında sizi görmekten çok mutlu olacağız. Şifalar diliyorum. Saygılar, sevgiler başkanım.
Sevgili başkanım, ben iyi olacağınızı biliyorum. Tez zamanda sağlığınıza kavuşmanızı diliyorum. Antalya'ya geldiğimde de sizi ziyaret edeceğim. Sevgiler.
Başkanım merhaba. Öncelikle çok büyük geçmiş olsun. Bu zor günlerin hakkından evvelallah geleceğinizden adımdan emin olduğum kadar eminim. Enerjisiyle, sevgisiyle sizin o kadar çok yanınızda olan insan var ki ben de bu enerjiye katılmak istedim.
Muhittin Başkanım, çok geçmiş olsun. En kısa zamanda sağlığınıza kavuşmanız dileğiyle. Şifalar olsun inşallah.
Başkanım geçmiş olsun demek istiyorum. Bir an önce iyileşeceğinize gönülden inanıyorum. Bir an önce eski sağlığınıza kavuşun. Eskisinden de daha güçlü aramıza dönün. Geçmişler olsun.
Size Rabbimden şifa diliyorum. En yakın zamanda e, ailenizin içinde olmanızı, afiyet olmanızı Allah'tan diliyorum. E, ve e, ümit ediyorum ki bu korona belasından e, tez zamandan kurtulursunuz.